ihtiyacından kaynaklanıyor. Bu yüzden sınırlarımız içinde bulunan her türlü alternatif enerji kaynağı ülkemiz için büyük önem taşıyor. Belki de bunlardan en önemlisi sahip olduğumuz kaya gazı rezervleri.
Bilindiği gibi doğal gaz oldukça şu an bağımlı hale geldiğimiz bir enerji kaynağı. Doğal gaz kaynaklarına sahip ülkelerde de tekeller oluşmaya başladı ve doğal gaz fiyatlarını istedikleri gibi belirlemeye başladılar. Bundan dolayı doğal gaz fiyatlarında ülkemizde artışlar olduğu gibi dünyada da artışlar var ve dünya üzerindeki bu enerjiden kaynaklanan ekonomik baskıyı bir nebze indirebilmek için kaya gazına yöneldi. Özellikle Amerika'da bu konuda çok yoğun çalışmalar var.
Peki kaya gazı hakkında ne biliyoruz?
İçerisinde petrol türevi organik maddeler bulunan, bitümlü şist olarak adlandırılan kayaların içinde bulunan ve çıkartılan metan esaslı bir gazdır. Kaya gazının genel yapısı doğal gazla hemen hemen aynıdır.
Genel yapısı itibariyle doğalgaza eşdeğer bulunan kaya gazının Türkiye'deki rezervleri de oldukça önemli miktarlarda.
Kaya gazının geliş itibariyle bitümlü şist rezervlerini bilmemiz gerekiyor. Çünkü kaya gazı bu bitümlü şist adını verdiğimiz kayaçlardan elde edilmekte. Türkiye'de genel olarak bu bitümlü şist rezervi Türkiye'nin Batı Anadolu, Orta Anadolu, Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerinde rezerv alanları belirlenmiş ve bitümlü şist rezervi olarak da yaklaşık işte 8-9,5 milyar tonluk bir rezervden değişik kaynaklarda söz edilmekte.
Peki ülkelerin doğal gaz gereksinimini kendi kaya gazı rezervlerinden karşılamaları onları ekonomik anlamda nereye taşır?
Tabii ki ilk etapta doğalgazın arz taleple artan fiyatları azalacaktır. Yani ülkelerin ekonomileri üzerindeki baskı azalacaktır. Bunun için ülkemizden örnek verecek olursak, ülkemizde doğalgaz tüketimi her yıl artmakta. Bir kaya gazı veya bir başka doğalgaz kaynağının bulunmasıyla tabii ki ülkemizin ekonomisinde büyük bir rahatlama olacaktır. Enerji Bakanlığı'nın bu konuda son yaptırdığı çalışmalarda 420 milyar metreküp gibi bir rakamdan söz etmekte. Bu da nereden baksanız tamamen doğalgazla artık yurt dışına bağlı olan ülkemizde 10 yıllık tüm kendi ihtiyacını karşılayabilecek bir potansiyele denk geliyor. Bu da buna vereceğiniz parayı, doğalgaza harcayacağınız parayı doğalgaza harcamak Türkiye'de yeni yatırım alanlarına harcanması demek, ekonominin yeniden canlanması ve rekabet gücünün, uluslararası rekabet gücünüzün artması demek.
İşte uzmanlara göre belki de Türkiye'yi doğal gaz zengini yapacak kaya gazını elde etme yöntemi.
Kaya gazının çıkartılmasıyla ilgili uygulamalar var. Bunlar işte dikey, yatay kuyu delme teknolojisi ve hidrolik kırma metodu gibi metotlar özellikle şu an ön plana çıkmış durumda. Bu metotta Bitümlü şist kayalara yatay olarak ulaşılmakta. Daha sonra içine özel kimyasal solüsyonla basınçlı su basılmakta, bu tabakalar kırılmakta ki bu aylarca sürebiliyor. Ondan sonra da gaz toplama süreci başlamakta, gaz çıkışı başlamakta ve çıkan gaz daha önce bahsettiğim gibi doğal gaz metanın aynısı olmakta.